Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Geçen Brawl Stars çekmiştik. Şimdi Supraland adlı bir seriye başlıyoruz. İsterseniz hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet, oyna diyor, hemen oynayalım. Yeni oyun diyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. Evet, oyuna giriyor şu anda ve başladı. Burada bir çocuk var ve bir bahçe gibi bir yer var. Evet, taşlar maşlar var. Evet, kırmızı adamlar var. Beyaz beyaz gördüm. Bunlar nasıl bir şey ya? Altınlar altınlar gördüm. Güzel bir oyuna benziyor. Burada böyle bir yaşam var galiba. Hemen başlayalım. Başladık. Yatağımızdan kalktık. Evet. Hemen. Burası bizim evimiz mi? Herhalde evimiz. Etrafa bakıyorum, bir şey yok. Dışarı çıkalım. Oğlum gel bana. Geldim. Suyumuz bitti, lütfen buradan aşağı in ve neyin yanlış olduğuna bak falan diyorsun. Da sen kimsin? Babacığını dinle. Babamız demek ki bu bizim babamız. Sen kral mısın ya? Ana babamız kral. Süper. Annemiz de kraliçe. Ne oldu halk? Lütfen yardım et. Çok susadım. Lütfen yardım et. Bunlar konuşmuyor. Lütfen yardım et. E tamam, git diyorsanız gidelim. Hadi. Selam. Ya, yalnız gitmenin tehlikeli olduğunu duydum. Bunu al. Kılıç. Kılıç. Eğer bunlardan birine sahipsen artık korkmana gerek yok. İki hasar verir. Süper. Baksanıza seri seri. Bayağı seri vuruyor bence. Space zıpla. Anladım. Dere dere. Supra Games sunar. Evet. E, ben kaçsam iyi olur. Baa! Sen beni yer misin? Tamam, ben de sana alacağım artık. Bana ne? Ay, bir canım gitti. Ha, bir tane daha. Gel bakayım buraya. Böyle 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 böyle. Bunlar ne? Aa, canım yirmi beş oldu. Tamam, bunlar da can veriyor. C T R L, E, eğlelim hemen. Doğru. Ben de neden tükenmiyor? Ateş oluyor. Şurada ışık var. Bu ışık. Hı. Kullan. Kullan dedim bana, şimdi su mu fışkıracak? Ne olacak? Ha, ateş kesildi, iyi. Heyo. Taşı. Taşı.
Buraya kıracak mıyız? Ne yapacağız? Bu ne? Ha, kapı açıldı. Nasıl? Aa, anladım. Tamam, daha yeni anladım. Gidiyoruz. Ne oldu? Biraz daha böylece onu tamir edemezler. Lan bunlar mavi değil mi? Korsan mısın lan sen? Geliyorum lan. Ee, bakalım. Maviler. Evet, maviler. Mavi köye git ve krallarıyla konuş. Tamam. Anladım. Yani anlamış gibi yapsam daha iyi olur. Daha doğrusu ilk önce mavi köy nerede? Neyse. Bulacağız. Altın varilleri bulursan yükseltmeleri açmak için onları şuradaki kutuya koy. Anladık. Burada kılıç hasarı artı bir hız falan var. Tamam, bunları altın alacağız, anladım. Sen ne diyorsun birader? Yükseltmeleri için dükkandan altın varilleri götür falan diyor, anladım. Ben altın var. Ha, şurada bir tane daha var. Güzel bir köyümüz var. Hı. Geçebiliyor muyum? Buradan geçemiyorum. Oraya ne için koymuşlar orayı? Bunlar ne lan? Hı. Korktum. Hemen oraya yaklaşmayayım. Hemen bir altın daha bulduk. Güzel. Selam. Selam. Ne oldu? Bu kadar. Tepelerin ardındaki dev kristale bak. Kırmızı kristale bak. Oraya gitmelisin. Şunu mu diyorsun? Ya yürü git, niye gidiyorum? Bana ne ya? Sen, sen kimsin ya bana böyle şey yapıyorsun ya? Ben prens prens. Ya benim sinirimi bozma. Anladın mı?
Tamam abi.
O kadar prensim. Lan düşürüm ya az kalsın için. Daha fazla can için biraz yeşil yaprak ve suyu burada, buradaki sıcakta karıştır, leziz. Basılmıyor. Çünkü boş, mantıklı. Ee, sil. Neden neden mavi tarafı var ki? En azından kırmızı kısmı daha büyük. <laughs> Ne burada muhabbet ediyor. Şuraya gidelim. Ne? Dur. Aa. Acaba gidip oradaki taşlardan mı alsak? Buraya koyarız. Neyse sonra yaparız. Bu kablo nereye gidiyor? Nereye açıyor? Aa, şurada altın var. Altın, altınları kaçırmayalım. Böyle hızlıca altınları da kaptık.
Yani, tahta gördüm mü? Tahta vallahi benim gözüme kaçtı. Varil. Aa, hatırladım. Varilleri şeye getir diyordu. Hemen getirelim. Ya çok yavaş gidiyor bu adamlar. Yürü git. Gel lan buraya. Yavaş gidiyor. Bak, hareket yapacağım diye varili düşürdüm. Getirdim. Abi biraz çizik var ama bir şey olur mu varilde?
Sorun yok.
Aha tamam. Can yenileme geldi. Demek ki varil getirecek, getirdikçe burada yeni şeyler çıkıyor. Hız. Hız alalım mı? Hız lazım bize. Evet. Artık daha hızlı koşabilir ve iki katı uzaklığa zıplayabilirsin. Güzel. Bu ne? üç. Ha, kapı açıldı. Ha, üç saniyeliğine açılıyor. Anladım. Böyle basabilirim. Ha, basıyorum. Koş. Hoppa. Düşman canı. Düşman sağlık çubuklarını ve onların ne kadar zarar verdiğini gör. Okey. Çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Tamam. İlk günden sıkıştık zaten bir yere ya. Atış olsun. Ah tamam, böyle kapı açılıyor. Çok iyi. Anladım. Evet. Aa, aa evet, sen şey değil misin? Kıyafetinden direkt tanıdım. Sen bana kılıcı veren kişi değil misin? Kılıcın iyi bir iş çıkardığını görüyorum. Evet, iyi iş çıkartıyor da. Neyse gidelim. Anladım anladım. Şimdi bir ilerle. Hadi Mavi Köy'e gidelim. An anacığımız böyle diyor hemen. Ne oldu? Güç küpünü aldığın zaman gel benimle tekrardan konuş. Okey. Güç küpü. Tamam, sen şüpheli değilsin. Bir dakika buraya gel. Geldim. Ne oldu? Orada bir varil var. Dükkan götür ve yeni yükseltme var. Sen niye almıyorsun lan? Sen niye almıyorsun lan? Sen niye bana... Ay sizden bıktım ya. Bir daha senin... Boşver. Aha. Ha böyle böyle. Tamam öldürdük. Bu kadar. Varil var derken nerede? Burada mı? Tamam tamam. Vurmayacağım. Ama bir an kırılır korkuyorum. Hı? Bu ne? Ha, bu ne? Bir şey yarar mı? Varil. Seni buraya koyacağız kesin. Evet, çünkü böyle ben niye böyle uğraşıyorum? Direkt seni buradan çıkar. Ha, çıkartamıyorum. Şimdi seni nasıl çıkartacağımı biliyorum. Böyle çıkartamıyorum. Hı-hı, böyle çıkartacağım. Çık lan hadi. Seninle mi uğraşacağım? Çıkmıyor.
Çıkmıyor çıkmıyor yok bu. Hadi ya. Çıkmıyor. Şu ne ya? Şunu koyalım bir. Ne? İşime de yaramıyor bilmiyorum. Dur bir dakika, buraya varili koysak ne olur? Lan varil gitti. Nereye götürdüm varili ya, bana ne? Varil kaldı, varil yok, varil yok. Varili gönderdik, bir daha da gelmedi ya, ayıp ayıp. He, tam buraya düştü. Gidiyorum. Zıpla lan. Oğlum buradan da zıplayamıyorum. Valla. Neyse. Böyle atma. Ben böyle atacağım. Artık. Ne geldi? Güç küpü. Aa, adam güç küpü diyordu. Hatırladınız mı? Demek ki o zaman bir, birkaç dakika sonra küpü, güç küpünü alacağız bir şekilde. Demek ki küpü alacağız şimdi birazdan. Altınları alalım. Şaşırtıcı oyun öncekinden çok daha iyi. Mükemmel. beşte yedide beş. Dur bir dakika. Tamam işte. dokuz. dokuz. Ne kadar saçma. Hiçbir şey anlamadım. Burayı açtık. Burada bir şey var. Atlayabiliyor musun sana? Atlayamadım. Bu ne? Ha, ıslatıyor mu? Demek ki bu bir şeyleri ıslatıyor. Şimdi ben buraya bir tane kova koysam, oradaki sıkacağın içine koysam mantıklı değil mi? Adam su istiyordu. Ama burada çok da boya mıdır, su mudur, nedir? Rengi de değişik. Bence su değil ya. Mavi köy, aa, mavi köy. Mavi köye gitti. Oh. Oğlum kaktüs battı ya. Normal. Mantıklı. Çünkü gerçekte kaktüs batıyor mu? Batıyor. Burada da batıyor. Bat. Ya sen de. Artık gidin lan. Bıktım lan sizden. Hepiniz, hepsi sizin yüzünüzden. Gel lan gel. Senden korkan senin gibi olsun. Oy. Ölmedim mi lan sen? Ha öldü tamam sonunda. Ya bir tane daha mı? Bıktım. Oha canım o. Öleceğim şimdi. Hemen hızlı olalım. Şunlardan bir tane alalım. Hızlı hızlı. Altın, beleş altın, beleş altın. Ne oldu kardeş? Oraya ulaşmak için çift zıplamaya alacak param yok. Benim de yok kardeş. Oğlum sen şey değil misin lan? Orada bu eri aldın. Seni gebertirim lan. Oğlum kendi alsana. Hala sinirim içimden var ya. Aman boş ver. Zaman kaybı. Altın. Atlayamadım. Ha o ne lan? Ne lan, orada bir şey mi var? Direkt fark ediyorum ha ben de her şeyi.
Lu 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 lu. Bu ne? Ah, al. Bunu fırlat. Gizli bölge. Ee, aç diyor. Heh. Sandık var. Yeni fark ettim. Ganimet. Tam ganimetliyiz artık. Artık düşmanları öldürdüğünde para veya can düşürürler. Eğer canın tam ise daha fazla para alırsın. Hmm, işimize yarayacak o zaman. Hii, ışık orada kaldı. Boş yere. Ona o. Oha, o nasıl sekti lan orada? Aa, güç küpü alalım biz. Mantıklı. Oğlum sen ne kadar sekiyorsun öyle? Nasıl? O ta nasıl yuvarlanıyor, şuna bak. Şimdi ne alsak? Bunlardan falan var. Hmm, anladım. Bir tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım. F ne diyor? F aydınlatmak için basılı tut. Ha, böyle etrafı aydınlatabiliyoruz. F küp yaratma. F küpü yaratmak için bırak. Ha, anladım. Böyle küp yaratıyorsun. Mantıklı. Sen şöyle mi mesela? Şu işimizi mi yarayacak? Aynen. Şöyle koyuyorsunuz önünüze. Atlıyorsunuz, çıkıyorsunuz üstünüze. Daha yukarıdaki yerlere atlayabiliyorsunuz. Aa, şurada bir yer vardı. Direkt, direkt aklıma geldi. Unutmuyorum hiç. Şimdi şuraya bir küp yaratacağım. Yarattım. Üstüne atlayabilir miyim? Ya şuraya koyayım. Tamam, koyuyoruz. Bu ne lan? Oha, simsiyah. Ha, sandık var. Oo, çift çift altın. Tamam. on dört altın alalım. Şundan bir tane alalım. Tamam, iyiyiz. Sen kimsin de bana söyle. Ha, bir şey yer yapan tek kişi sensin. Biz ise burada senin onu tamir etmeni bekliyoruz. Yani mantıklı söylüyorsun. E o zaman bir işe arayın. Kendin bile söylüyorsun. Şu atlayamıyor. Aa, burada bir beyaz bir şey gördüm orada sanki. Beyaz bir şey mi? Oda gibi bir şey vardı içeride. Ha şu. Bana ne, buradan çıkmak istiyorum ben. Bana ne, bana ne. Şimdi ben bunu... Doğru lan. Doğru oğlum. Ben de buradan nasıl çıkacağım ben? Geldiğim gibi. Kafam sığ mı sığıyor, tamam iyiyiz. Şimdi ilerleme zamanı. Gidiyoruz. Aa, abi sen güç küpü diyordun, evet. Buraya gir ve güç küpünün altında yer. Önünde değil fakat ayağının altında. Aşağı bak ve küp yarat. He, anladım. Böyle yaratacakmışız. Ben de iki saat önüme yaratıyorum, zıplamaya çalışıyorum. Bu kadar mıydı? Ben ne yaptım şimdi? Ay düştük.
Neden neden? Duyamadım. Boşver. Aa, şu şey var. Küçük küpeli varili oradan alabilir ve dükkana getirebilirsin. Ya yetti anne baktım ha. Aa, para düşürüyor evet dediği gibi. Ben C T R ile eğilip geçemiyorum, geçiyorum. Tamam gel varil. Her varil ya gel, az önceki yer gibi varil buradan geçemiyor. Anladım. Bu ne? Kasa mı? Ha. Ha, orada lav var. Gel mi? Dur oğlum, sen yanarsın orada. Ne yapacağız onu? Aklıma bir fikir geldi. Ama varille diyordu, ne alakası var? Buradan şimdi varil atacak yani. Varil canlanacak, oradan atacak, ben buradan tutacak mı? Dur bir dakika. Tam tersini yapsam. Ne olur? Varil. Aa, varil düşmüyor. Tamam, ben varil düşer, düşer sanıyorum. Onun canı niye gitti lan? Ne ara gitti ben anlamadım ki. Böyle yapsam ama kesin gidecek. O dur lan, ses gel. Oğlum ödümü kopardım. Pislik. Oğlum kırılma sesi gelmedi. Demek ki düşünüyorum şimdi. Evet oldu. Tamam şimdi varili götürme zamanı.
Fıtı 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 fıtı.
Bum. Aa, ben öyle koymayacaktım. Neyse. Çift zıplama. Maksimum paralar iki kat. Bunu bir alalım. Artık iki katı fazla para taşıyabilirsin. Okey. Ha bakın zaten belli. Yanına altmış yazıyor. Bu ne? Ha? Ha, ışık görünce maksimum can beş. Tamam. İyi. İyi gidiyoruz. Tamam, muhabbeti biliyoruz zaten. Burada ha bu şeye gidiyordu. O kal ha. Ha tut diyordu. <laughs> Kaldıramıyor. Kaldıramıyor. Yok, çocuğu zorlamıyor şimdi. Acı çekmesin. Tamam, seni niye koydum? Kapıyı açacağız şimdi. He, aynı taş olayı bu. Anladım. Hatırlıyor musunuz? Taşı koymuştuk. Kapı açılmıştı, girmiştik. Aynı o olay. Anladım. Kılıç menzili yirmi beş. Artık biraz uzaktaki düşmanlara vurabilirsin. Anladım. Uy, atladık. Aa, bizim ev cadısına gidelim. Hayır, kayıyoruz. Olmuyor. Çok az paramız var. Bu ne? Işık. Nereden geldi lan bu? Unutmuşum. Nereden geldiyse unutmuşum. Herhalde ben çıkarttım. Ya öyle bir şey varsa da hatırlamıyorum. Bu ne? Evet.
Şunu anlatacağım. Oha. Bu açıldı. Ben mi kalmış? Güç küpü düğmesine basılı tutuyor. Yaratılma noktası görürken aynı zamanda çıkıyor. He, bunu anlatıyor. Biliyoruz biliyoruz bu konuyu abi biz. Öğrendik okulda. <laughs> Ve açıyoruz sandığı. Evet, bir sürü altınımız oldu yalnız. on bir altına kadar çık. Yani çık. Çekil. Ha, çekil. Oha, gölgemize bakar mısınız? Havalı bir numara görmek ister misin? Odadan çıkarken bana bak. Ne abi?
Hokkabaz gibiyim hokkabaz. Şu hayata bak.
Aa, aa, ya ışınlandı. Aa, aa, aa. Beni öldür var ya, o kesin psikopat. Kaç kaç oğlum. O kesin psikopat. Şimdi yanıma gelir beni öldürür, kesin bir şeyler yapacak. Ben güvenmiyorum. Neyse. Bu ne? Ne tuşu mu? Oy. Ya yürü git ama. Ne, ne çıktın sen lan? Daha yeni tek kişiyim. Bu ne? Ha, kapıyı aç. Tamam. Nasıl ya? Nasıl gireceğiz? Uçarak mı gidiyoruz? Nasıl? Bu ne? Ne yapacağız burada? Acaba şunu anladım. Beyaz çizgi geçince kapanıyor kapı. Yukarıdan geçmeye çalışsak. Şu koysak şöyle. Yok, yine oyun izin vermiyor. Tekrar deneyeceğim ben. Yapacağım bir şekilde ne olsa. Ve şöyle yapıyoruz. Çık çıkamadım ya. Şimdi şöyle yapıyoruz. Aman! Ya bu nedir ya? Son kez deniyorum. Çekil. Altında da o. Şöyle. Yok, kapanıyor. Neyse o zaman arkadaşlar videoyu bitirelim isterseniz. Bayağı oynadık. Ee, bir sonraki bölüm için like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.